Şimdi hepimiz depresyondayız ya. Herkes bir sıkıntıda, herkesin bir derdi var. Melek Hanım sormuş. Hatta diyor ki Nur kızım bir sor bakalım hocamıza. Depresyondan çıkmak için hangi duayı edeyim?
Şimdi depresyondan çıkmak için e, depresyon tabii çağımızın stres mi diyoruz? Çağımızın bir hastalığı. Genellikle bu türdeki hususlar e, yani Cenab-ı Allah kimseye vermesin. Hani bedeni hastalıkların tedavisi daha kolay oluyor. Bir operasyonla düzelebiliyorsunuz. İşte bir yeriniz kırıldı, bir şey oldu.
Ruh çok zor değil mi?
Ama ruhu tamir etmek, ruhu düzeltmek öncelikle uzmanlardan yardım alacağız.
Çok zor.
Bu bir. <clears throat> İkincisi, hepimizin sahibi olan Rabbimizin bizi yarattığı bir fıtrat var. Fıtrat, Cenab-ı Allah'ın koyduğu yazılım demek insana. O yazılıma uygun hareket ettiğimiz zaman bu türdeki ruhi arızalar azalıyor. Fıtrat yazılımımıza döneceğiz. Cenab-ı Allah'ın istekleri bizden ne? Bizim nasıl bir yaşantı sürdürmemiz gerekiyorsa onlara döneceğiz. Bizden istediği ibadetler neyse onları yapacağız. O zaman Rabbimiz bize bir ferahlık, bir genişlik nasip edecek. Ayrıca da üçüncü olarak da fıtrat değerlerimize döndükten sonra ağzımız dualı ve zikirli olacak. Yani e, Cenab-ı Allah'ın Kur'an'da bize öğrettiği Ayetel Kürsi. Ondan sonra mesela Ayetel Kürsi deyip geçmemek lazım. Ayetel Kürsi'nin en sonu nasıl biter? Ve huvel aliyyül azim. Orada Allah'ın iki ismine dayandırır bizi Allah. Birisi Ali ismi, birisi de Azim ismi.
Azim.
Ali ismi ruhi varlıklara karşı bizi korur. Yani Cenab-ı Allah'ın ruhi varlıklardan da aşkın olduğunu ifade eder.
Yani görünmeyen.
Görünmeyen cin vesaire gibi. Azim sıfatı ise görünen zararlılara karşı bizi korur. Yani Allah'ın her bir isminde müthiş bir sır vardır. Mesela bu Ayetel Kürsi'nin hiçbir hepsini okumasan, sadece ve huvel aliyyül azim'i bile okusan o bile yeter insana. Tabi.
Bunu hiç bilmiyordum.
Tabi her birinin derin anlamları var.
Peki Ayetel Kürsi'yi mesela ben hep yedi kere okurum.
Tabi. Yedi kere okumak şu demek.
Ama niye yedi kere okuduğumu bilmiyorum. Yedi kere okuyorum.
Yedi Nur Hanım Arapçada sonsuzluğu ifade eder sayı olarak.
İçsel.
Arapçada harflerin anlamları vardır. Mesela şey sayıların. Mesela bir tevhid sayısıdır. Allah'ın tekliğini işaret eder. Bunun gibi böyle çeşitli anlamlar yüklemişler Arap dilinde harflere, sayılara. Sonsuz defa Ya Rabbi sana sığınıyorum demektir yedi kere okumak. Tabii mesela Felak, Nas sureleri bizzat peygamberimize öğretilmiş. Peygamberimizin böyle bir sıkıntıyla karşılaştığında okuduğu, Allah'ın oku, okuyarak tedavi olmasını emrettiği iki mü- müthiş suredir. Ve bunlarla sığınacağız. İnşirah suresini çok okuyacağız. Kalp ve gönül darlıklarına, iç sıkıntılarına bunları okuyacağız. Ağzımız dualı ve zikirli.
Bedenimiz de e, hani görünen temizlik ve görünmeyen temizlik dediğimiz abdest mesela, gusül, bütün bunlar nedir biliyor musunuz? Bir abdest alan insan mesela öğlen abdest almış, ikindin tekrar alıyor. Üzerinde bir pislik mi vardı, vardı alıyor? Hayır. Niçin? Manevi bir korumadır. Hadesten taharettir. Görünmeyen manevi kirlerden temizliktir, arınmadır. Onun için abdeste önem vereceğiz. Gusüle çok önem vereceğiz. O konularda dikkat edeceğiz. Bir de vakit diyoruz ya, vakitli namazlar. Mesela e, Hacı Bektaş Veli Hazretleri beş vakit namazı insanın ömrünün beş kısmına benzetir. Sabah namazını çocukluğa benzetir. Öğlen namazını ergenlik dönemine, ikindi namazını yetişkinlik zirveye ulaştığı döneme, akşam namazını ihtiyarlığa, yatsı namazını da uyku ölüme benzetir. İnsan der beş aşamadan oluşur. Gençlik, işte çocukluk, sabah namazı çocukluk, öğlen namazı ergenlik, ikindi namazı yetişkinlik dönemi, çok önemli bir namazdır ikindi namazı.
Bir daha söyleyin, sabah namazı çocukluk.
Akşam namazı ihtiyarlık. İhtiyar seçilmiş demek artık diğer insanlardan farklı tecrübeleriyle. Yatsı namazı da biliyorsunuz uyku küçük ölümdür deriz. Yatsıdan sonra da uyunur zaten. Yatsı namazını da ölüme benzetmiş, insanın ölümü. İnsan acaba bunların hangisini yapıyor?
Acaba neyle eşleştirmiş? Neden mesela sabah namazı çocukluk?
Hayata başlıyorsun ya, uyanıyorsun, yeni bir güne başlıyorsun.
Evet.
E çocuk doğmuş, o da yeni bir hayata başlıyor.
Peki ikindi namazı niye o kadar kıymetli?
İkindi namazı Kur'an-ı Kerim'de salat-ı vüsta olarak geçiyor. Orta namaz. Hafizu ales salavati ve salatil vusta diyor. Bütün namazları dikkat edin, koruyun. Özellikle orta namazı koruyun diyor. Dikkat edin diyor.
İkindiyi yani.
İkindi, ikindinin öncesinde iki namaz var. Sabah öğlen.
Hı hı.
Sonrasında da iki namaz var. Akşam yatsı. Tam ortada kalıyor ya. Bir de insanın en meşakkatli olduğu, şunu da bitireyim, şu işi de yapayım, şuraya da erişeyim dediği zaman dilimi olduğu için ikindi namazları biraz böyle gümbürtüye gider.
Doğru.
Onun için aman gümbürtüye götürmeyin, o namazı da zamanında kılın diye. E, çünkü e, bir de meleklerin devir teslim saatidir. Sabah ve ikindi namazı. Bu namazlar çok kıymetlidir. İnsan eğer mesela depresyonda olan bir kardeşimiz vardı. Ben ona demiştim namaz duyarlılığını arttırırsan e, bu işten kurtulursun demiştim. O beni dinlemiş sağ olsun. Bazen dinliyorlar böyle hocalar sağ olsunlar. Bir müddet sonra geldi. Hocam emin ol büyük bir rahatlık hissettim. İlaçları dahi bıraktım diyor.
Niye öyle diyorsunuz bazen dinliyorlar diye?
Ya şimdi bizi dinleselerdi az önceki çuf çuf muf çuf onlara giderler miydi?
Bizi tam dinlemiyorlar. Bakın Diyanet'in Dijital Eğitim Daire Başkanlığı oluştu. Dijital Yayınlar Daire Başkanlığı. Bu ne demek? Artık insanlara dijital olarak bilgilendirme yapalım. Yani medya üzerinden, paylaşımlar üzerinden, sosyal medya üzerinden. Niçin bunu yapıyoruz? Camiye gelen var, gelemeyen var. Camiye gelemeyen milyonlarca insan var. Hanımlar var, yaşlılarımız var. Onlara da ulaşmak için sosyal medya üzerinden artık Diyanet İşleri Başkanlığı harıl harıl çalışıyor. Ama maalesef bizim uyarılarımız bazen dikkate alınıyor Nur Hanım, bazen de alınmıyor. Almayanlar din istismarına maruz kalıyor. Görüyorsunuz işte.
Maalesef.
Adam gitmiş Emir Sultan Hazretlerinin türbesinin önünde din pazarlıyor. Parayla.
yüz yirmi dokuz bin T L.
Yani bu para az bir para mı? yüz yirmi dokuz bin lira.
Siz yani o parayı nasıl bulup o adama verebiliyorsunuz? <laughs> Nasıl ver, yani ne, bir de neye istinaden veriyorsunuz?
Ya bir umut işte, bir umut. Denize düşen, bak Nur Hanım, denize düşen yılana sarılır atasözü var ya. Ne yüz yirmi dokuzu? Allah kimseye dert vermesin. Vallahi bir buçuk milyon, milyon bile verirler. Allah bir dert verdi mi insan gözü görmüyor. Yani bir buçuk milyon da verir, beş milyon da verir.
Evet. Doğru, haklısınız ama bir dayanağı yok ki, çüf yapıyor, insanlara şey yapıyor, şifa dağıtıyor.
Yani, yani işte e, ama
Hani bir belgesi, bir dayanağı, ne bileyim bir doktora gidip veriyorsun, diyor ki işte bilim sana bir şey yapıyor hani.
ya onu o öyle bir sunum yapıyor ki peygamber soyundanım diyor, bir şey diyor, ben şurayla irtibatlıyım diyor. Adam ne diyor bakın, ben, ben diyor türbeden size diyor şey yapıyorum diyor, elçilik yapıyorum diyor. Bana diyor güya türbedeki, türbedeki zat bana konuşuyor, ben de sana konuşuyorum diyor. Şimdi ne diyeceksin? Saf temiz bir Müslümansın.
Valla ben ne diyeceğimi biliyorum da şimdi burada yayıncılık gereği söyleyemiyorum ya.
E, ya sen bilinçlisin.
Ne diyeceğimi biliyorum.
Sen şimdi on on beş yıldır rahmetlik Yusuf hocamla bizimle ders yapıyorsun. Her, her cuma iki saat neredeyse.
Ben sizin de ne dediğinizi biliyorum aslında içinizden. Aslında hepimiz bunu söylüyoruz.
Ama şöyle bir şey var yani. Mesela anneden duymamış, babadan dini bir şey duymamış, dededen duymamış, neneden duymamış, din derslerini de güzel dinlememiş pek çok insan var.